Elektrik 4.0'dan herkese merhaba efendim. Biliyorsunuz Elektrik 4.0'da hep her hafta üst düzey yöneticileri ağırlıyoruz. Özellikle enerji şirketleri ve çeşitli sektörlerden tabii ki. Bugün Enerjisa Enerji CEO'su Murat Pınar'ı ağırlayacağız. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gözde Hanım, sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için öncelikle vakit ayırıp. Şimdi tabii hep böyle geçmiş dönemlerde diyelim algı olarak özellikle işte dünyada hani sürdürülebilir tema nedir? İşte yeşil enerji, elektrifikasyon, hep bunları konuşuyoruz ama enerji şirketleri hani algı olarak özellikle hani daha çok hani karbon salınımına destek veren biraz sektörler olarak bilinirdi ama algı tabii kırılıyor artık. Nasıl oluyor da bir enerji şirketi sürdürülebilir oluyor? Biraz bundan özellikle bahsetmenizi rica edeceğim. Neler yapılıyor, neler konuşuluyor sizin sektörde şu anda?
Aslında sürdürülebilirlik yeni değil. Ufak ufak her şirkette geçmişte 20 yıldır aslında yapılan çalışmalar var ama önemli, neden önemli enerji sektörü için sürdürülebilirlik? Bir, sürdürülebilirlik deyince ilk önce iklim. İklimin sürdürülebilirliği ile ilgili. Bunun altında karbonsuzlaşma prensibi var. Ve bu karbonsuzlaşma hikayesinde %80'inin nedeni enerji sektörü. O yüzden de aslında çözümlerin de çoğunu enerji sektöründen beklemekte çok yanlış olmaz. Ama bugün dünyaya baktığımızda aslında bütün iş alanlarında sürdürülebilirlik en önemli konu. Aslında ne demek basitçe baktığınızda memleket faydasına, insan faydasına, işte gezegen faydasına aslında söylemek istediğimiz de bu. Herkes için daha iyi bir gelecek aslında söylediğimiz. Ama bugün dünyada enerji ve sürdürülebilirliğe baktığınızda bütün devlet adamlarının ajandasında ilk sıraya yerleşti son 2 yıla baktığımızda. Özellikle Rusya ve Ukrayna arasındaki çatışmadan sonra. Ama sürdürülebilirlik nedir böyle baktığımızda? Şöyle enerji dünyası ne? 1 milyar kişinin elektriğe erişimi yok dünyada.
Hı hı.
800 milyonla 1 milyar arasında. Bir o kadar da suya erişim yok. Şimdi hayatın sürdürülebilirliği için olmazsa olmazlar. Enerji, su, hava, toprak diyoruz. Hepsi de birbiriyle ilintili. Ki bunun içerisinde tabii o Birleşmiş Milletler'in prensipleri var. Onların içerisinde akıllı şehirden tutun da hayatın işte kapsayıcılığa kadar giden 17 tane temel ilke var. Ve bunların en önemlilerinden bir tanesi sürdürülebilirlik. Peki nedir bu 5 trendle peki sürdürülebilirlik ve enerjiyi götüren? 5D diyoruz ona da. Ki bunlar 5D dünyadaki trendler enerjide. Her ülkenin de kendi dinamikleri var. Bunların kesiştiği noktalarda aslında gelecekte iş fırsatları olarak da dünyayı değiştirecek, o dediğimiz iyi geleceğe götürecek alanlar. Nedir bu? Bir tanesi deregülasyon. Deregülasyon aslında daha küçük yapıda ama daha kuvvetli kuralların konduğu fakat herkesin piyasaya erişimi olduğu demek.
Dekarbonizasyon dediğim biraz önce zaten temel ilkelerden bir tanesi, karbonsuzlaşma. Demokratizasyon, bütün piyasanın erişilebilir olması, bütün kullanıcılar, tüketiciler, üreticiler tarafından. Desentralizasyonda mühendislik temelinde bir şey. Tükettiğiniz yerde üretmeniz lazım enerjiyi. Yani bugün aslında dağıtık üretim dediğimiz şey, yenilenebilir enerji dediğimiz şey daha ihtiyaca yönelik, nerede tüketmek istiyorsak orada üretmek anlamına geliyor. Ve son olarak da dijitalizasyon. Aslında bu bahsettiğimiz mekanizmanın çalışması için zamk niteliğindeki yapılar. Teknoloji evet ama genel olarak baktığımızda dünya trendleri böyle. Sürdürülebilirlikle ilgili.
Evet, 5D olarak özetledik.
Evet.
Aslında her bir başlığa da böyle dakikalarca süre ayırabiliriz ama yani sürenin sınırlı olduğunu da düşünecek olursak konuyu şuradan bağlamak istiyorum.
Tabii.
Küresel trendler tarafında nasıl bir gidişat var? Yani enerji sektörü, tabii siz önemli bir oyuncusunuz, sektörde en büyük oyunculardan birisiniz. Dolayısıyla küresel trendleri de yakından takip ediyorsunuz. Bu dönemde zaten çok fazla ön plana da çıktı bir yandan. Yani Avrupa'daki enerji kriziyle birlikte çok sık konuşmaya başladık. Nasıl bir dönüşüm var?
Şimdi şöyle, biraz önce bahsettiğim COP26-27'de de bunlar konuşuluyor. Ana hedeften sapılma diye bir şey yok. Yani bugün yaşanan kriz ana hedefleri değiştirmeyecek. Şöyle bakmak lazım. Türkiye'de biraz önce bahsettiğim 5D'nin yanına Türkiye'deki dinamiklerine bir de kısaca oraya bakarsak aslında neyle karşı karşıya kalacağız? 23, 25, 5 yıl, 10 yıl ya da işte 2050'ye kadar. Şöyle söyleyelim. Bir, Türkiye'deki ana dinamiklerden bir tanesi verimlilik olacak. Önümüzdeki dönemde enerji verimliliği. Ki bunu sadece enerjide sınırlamak istemiyorum. Ama verimlilik şu an yatırım açısından baktığımızda en ucuz enerjiye ulaşım için birinci nokta. İki, Türkiye'nin bir dinamiği daha var. Batı ülkelerine göre sürekli büyüyen bir ülke. Nüfus bazında da, bağlantı sayısı bazında da, kapasite bazında da. Yani kabaca büyümelerimize de baktığınızda elektrik talebindeki, enerji talebindeki büyümeye çok eşdeğer bir eğriye sahip Türkiye'de. Bir diğer konuda şehirleşme. Aslında baktığınızda dünyada hemen hemen batılı ülkelerde %95'lere varan oran şehirlerde yaşıyor. Türkiye'de 1980'den itibaren trend bizi başka bir yere doğru götürüyor. Bugün 79'lar 80'ler civarındayız. Hala gidecek yol var. Bir de ne tabii ki yenilenebilir enerji hikayesi. Türkiye'nin miksine baktığımızda aslında fena bir durumda değiliz. Yani öyle enseyi de karartmamak lazım. Türkiye'nin şu an kurulu kapasitesinin %51'i yenilenebilir enerji.
Aslında çok iyi bir dönüşüm değil mi bu?
Doğrudur. Çünkü şöyle söyleyeyim, 11. Kalkınma Planı ve 17. Ulusal Enerji Verimliliği Eylem Planı'na baktığınızda, programına baktığınızda aslında 2022 itibariyle bu hedeflerin tamamı tutturulmuş ve aşılmış durumda. Kötü yolda değiliz. Bir diğer konuda Avrupa'da 5. dünyada 12.yiz. Bu anlamda yenilenebilir kaynaklara erişim ve onların kullanımı açısından. Ve bu trendin de önümüzdeki 10 yılda devam edeceğini düşünüyoruz biz Enerjisa olarak.
Bunun yanı sıra e-mobilite önemli bir gelecekle ilgili yeni bir hayat değişikliği, stil değişikliği olacak. Nedir burada baktığımızda dünyadaki gelişme? Çin ve Hindistan daha çok mikro mobilitede öne gidiyor. Ama Avrupa ve Amerika'ya baktığımızda bugün Kaliforniya'da araçların %25'i elektrikli araç. Bu da enerjiye başka bir talebi daha getiriyor. Bak o %25'lik araç aslında mevcut taleplerine %13 daha ekledi. Bu da gelecekte biz de neyle karşı karşıyayız kabaca gösteriyor aslında. Türkiye'de de araç sayısının 2030'larda elektrikli araç sayısının %30'lara geleceğini de öngörüyoruz burada da. Bu anlamda hem o enerji talebini hem o e-mobiliteyi beraber düşünmekte fayda var. Aynı zamanda hani geçmişteki alışkanlıklarımız ve hayat tarzımız A noktasından B noktasına gitmek taşıdı, artık öyle değil. Şebekenin de vazgeçilmez bir parçası haline geliyor. Çünkü aslında siz bir batarya teknolojisiyle bir yerden bir yere enerji taşıyorsunuz. Ve bu başka iş alanlarını da tetikleyecek önümüzdeki dönemde. Ki örnek veriyorum, şebekede bir yerde elektrik kesildi. Oradaki elektrikli araçtan elektrik alıp verebileceksiniz. Bambaşka bir dünya bekliyor bizi. O yüzden hayat tarzı değişikliği diye söylüyorum bunu. Ve Türkiye'de bu dinamiklerden, bahsettiğim trendlerden direkt olarak etkilenecek ülkelerden bir tanesi. O yüzden de Türkiye'de Enerjisa olarak o dönüşümün içerisinde büyük bir pay sahibi olmayı da öngörüyoruz bugünden.
Evet, tabii önümüzdeki dönemde bizim için neden bu kadar önemli? İşin orasını da mecbur sorgulamak durumundayız.
Tabii ki.
Bu dönem özellikle enerji faturaları da artınca ki bizim hani ithalat tarafında en önemli kalem zaten.
Doğru.
Hani işin ayrı bir boyutu ithalata bağımlılık vesaire ama konumuz enerji olduğu için Türkiye'nin cari açığını kapamada da enerji faturasının düşürülmesi için en önemli unsur olacak enerjideki dönüşüm. Dediğiniz gibi yani kurulu güçte %51 oranında yenilenebilir enerji ama işte tamamıyla sıfırlanamaz mı?
Evet.
Ya da işte cari açık tarafında mesela nasıl bir modellemeyle çalışıyorsunuz? Nasıl bir öngörünüz var? Biraz onu da merak ediyoruz.
Vallahi çok güzel konuya değindiniz. Çünkü şöyle baktığınızda aslında son 5 yıla baktığınızda 200 milyar dolar, 185-200 milyar dolar civarında bizim enerji ithalatımız var. Bu da yıllık kabaca 35-40 milyar dolar. Buradan baktığınızda cari açıklarımıza baktığınızda tamamını kapatıp pozitif ayrışabilen bir ülke olma yoluna gider böyle olursa. Bu da tabii kısa vadeli bir programla olması mümkün değil ama önümüzdeki dönemde de işte biraz önce bahsettiğim eylem planları, kalkınma planlarının içerisinde aslında bizim o yenilenebilir enerjiyle ilgili bütün alanlarımızı politika yapanlar, düzenleyiciler, akademisyenler ve iş sahipleri bir araya gelip çözüm bulabilecekleri şeyler bunlar. 5-10 yıllık vadede aslında dünyada da öngörülen şey bu. Bugün bir taraftan biz %51 ile Türkiye'yi konuşurken dünyada fosil yakıta bağlılık %80'ler 75'ler civarında.
Yani sadece sizin dönüşmeniz de yetmiyor. Ama öncü olmak da çok kritik burada. Enerjisa olarak da bu yüzden hani müşteri çözümleri dediğimiz şey sadece aslında oradaki verimlilik hikayesini çıkarmak, LED'leri dönüştürmek, işte paneller yapmak, güneş panelleri, bunlarla ilgili değil. Bir tamamıyla dönüşümden bahsediyoruz. Verimlilikten kastım o yüzden sadece enerjiyle ilgili değil. Ki şimdi artık yeni yeni performans parametreleri var. Tükettiğiniz birim elektrik üretirken bir ürünü, onun ne kadar değerli olduğu ile ilgili artık parametreler. Şimdi o yüzden de ekonomik anlamda da dönüşümü böyle sağlamak lazım. Ben elektriği nerede kullanıyorum? Bu birim elektrikten ürettiğim üründen ne kadar değer katıp satıyorum? Bunlar parametreleri haline gelmeli aslında ekonomik anlamda baktığımızda da.
Bir de önümüzdeki dönemde tabii sorgulanacak işte kavramlar ya da örnekler üzerinden devam edelim isterseniz. Yani çünkü dünyada tüm bu dönüşüm devam ederken buna işte tamam devlet eliyle bir dönüşüm olacak. Şirketler bunu zaten ayak uydurmak zorunda.
Doğru.
Avrupa için işte biliyorsunuz sınırda karbon salınımı meselesini konuşuyoruz. İşte 2026'da devreye girecek ama önümüzdeki yılda kademeli olarak başlıyor ve devam edecek.
Doğru.
Şehirlerin buna adapte olması lazım. Ulaşım tarafında biliyorsunuz işte araçların buna ayak uydurması lazım. Çok fazla unsur var. Biraz onlardan bahsedelim isterseniz. Öncelikle de tabii arz güvenliği meselesi.
Doğru. Şimdi bir enerjinin bugün hani krizi neden yaşıyoruzla belki bir taraftan bakmak lazım. Üç ana sac ayağı var enerjide. Bir tanesi arz güvenliği.
Hı hı.
Yani talep edilen enerjinin sağlanabilmesi. İkincisi bunun maliyeti. Maliyet bir anda bütün girdileri değiştiriyor. Mesela bir çimento sektörünü düşünün. Diyelim ki üretimi %30'unu, yani maliyetlerinin %30'u enerjiden kaynaklandığını düşünürseniz fiyatı son bir yıla bir bakın, Avrupa'da 2-3 katına çıktı. 3 katına çıkan bir maliyette karşı karşıyasınız. Döndürmeniz çok zor bir hikaye. O yüzden şimdi dünyaya baktığımızda özellikle COP27-26 ile tekrar bağlamak istiyorum orayı. Sınırda karbon vergisi şu noktaya getiriyor. Türkiye açısından neden çok önemli bu? Çünkü ihracatımızın %50'si Avrupa'ya bizim. O yüzden de bunun sağlanabilmesi için bizim o yeşil dönüşümü sağlayabilmemiz lazım. Ve Enerjisa'nın burada bulunduğu yer de aslında bu. Müşterilerimize nasıl bu çözümleri götürürüz? Bunlardan bahsettiğim dönüşümler, verimlilik, işte güneş enerjisi nasıl dönüşürler, dağıtık üretime nasıl yatırım yaparlar? Bugün aslında biraz önce söylediğim politika yapıcılar ve düzenleyiciler bu konuda oldukça hassaslar ve destekleyen politikalar da geliyor yanında aslında. Bu dediğim gibi sadece şirketlerin, sadece ülkenin sizin de bahsettiğiniz gibi yapabileceği, tek başına üstesinden gelebileceği bir şey değil. Diğer taraftan bu dönüşümle ilgili çok güzel bir örnek var Avrupa Birliği projelerinde. Özellikle e-mobilite ile ilgili. Her şeyin smart diye bahsediyoruz ya, akıllı olması. Akıllı şebekeler, akıllı trafik, akıllı.
Çok basit bir proje. Bazen hani küçük değişikliklerin bile ne kadar büyük etkiler yaratabileceği için de çok önemli bir örnek. Hannover yakınlarında Bohmte diye bir kasaba var. 5000 nüfus civarında, 10 bin 15 bin ya da. Ama hikayesi o kadar güzel işlenmiş ki bütün trafik sinyalizasyonunu kaldırıyorlar. Tek basit bir kural. Sağdan gelene yol verin. Araç ya da yaya. Ve bir yıl sonunda şu noktaya geliyor. Daha önce o elektrik sinyalizasyonların olduğu dönemde 16 kaza varken 0 kaza ve herkes evine 15 dakika daha erken gidiyor. Yani o yüzden değişim derken felsefeyle de küçük küçük değişiklikler, yaşam tarzıyla küçük değişiklikler önümüzdeki dönemin aslında önemli unsurları olacak. Hele hele yeni jenerasyonu düşündüğünüzde çok daha hayata bağlı, sorgulayan. O yüzden gelecekle ilgili ben ümitliyim, pozitifim bu anlamda.
Hı hı. Tabii o farkındalık diyelim, bilinç, onun oturması için de özellikle hani Türkiye adına sizin de önemli çalışmalarınız var. Ona da değinmeden geçmeyelim. Çünkü bu işin en önemli birinci ayağı diyelim eğitim. Ve tabii ki işte dediğiniz gibi önümüzdeki dönemde de şehirlerin buna adaptasyonu. Neler yapıyorsunuz?
Şimdi ben o zaman şeyden başlayayım. Çok sevdiğim ve öncüsü olduğumuz da bir proje Enerjisa olarak. Enerjimi koruyorum. Yani o bilincin çocuktan yerleşmesi lazım. Bugün hani dediğim gibi krizlere karşılaştığımızda önlemler almak yerine hani insanları değiştirebilmek. 2010 yılında Polatlı'da bir ilkokulda bir enerji verimliliği eğitimleri vermeye başladık. Ve ilk öğretmenlerden biri de benim. Ve o yüzden de hani bundan keyif alıyorum anlatırken. 12 yıldır Türkiye'de en uzun süren sosyal sorumluluk projesi. Küçük tiyatrolarla, bütün 350 gönüllü çalışanımızla beraber, arkadaşlarımla beraber bütün bölgelerimizi geziyoruz ve küçük bir tiyatroyla enerji verimliliğinin değerini, kıymetini anlatmaya çalışıyoruz. Diğer taraftan da her bir eğitimde o çocukların kendi ailelerine kattığı değerle ilgili kendilerinden gelen dönüşlerde aslında ne kadar doğru bir adım attığımızı bugünden izliyoruz. Diğer taraftan biraz önce bahsettiğim e-mobilite ile ilgili yarının yeni ulaşım felsefesinde elektrikli araçlar en önemli noktaya geliyor. 2018'de e-şarjın çoğunluk hisselerini alırken de aslında Türkiye'deki bu yolda atılacak adımların da öncüsü olma isteğimiz vardı ve bugün de Türkiye'nin en hızlı ve en büyük kapasiteli şarj ağını kuruyoruz. Önümüzdeki dönem biraz önce bahsettiğim istatistikler ya da öngörüler şunu gösteriyor. %30 2030'daki araç sayımız parkımızdaki elektrikli olacak. 2035'te satılan araçların %50'si olacak. 2050'de %86'sının elektrikli araç olması bekleniyor. Bu büyük bir dönüşüm. O yüzden de temellerini, adımlarını bugünden atmak, stratejisini bugünden oluşturmak çok değer katacak diye inanıyoruz. Hem ülkemize hem insanımıza.
Hı hı. E-mobilite kısmını biraz daha açalım mı?
Tabii.
Yani bu çünkü elektrikli araç meselesi hani Türkiye adına da mesela şu anda pasta belki biraz daha hani bakınca genel resme dar gibi gözüküyor ama ya dönüşüm başladığı zaman o kadar hızlanıyor ki ve bu konuda da tabii hani bizim de özellikle tabii geliştirdiğimiz teknolojilerle birlikte yani TOGG'dan bahsediyoruz. Önümüzdeki dönemde şirketlerin hani hibrit ve elektrikli araçlara daha işte ihtiyaç duyacağı, çünkü şirketler tarafında da işte herkes sürdürülebilir olma adına bir şekilde filoları bile hızlı bir şekilde dönüşüyor.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla nasıl bir ekosistem olacak önümüzde?
Şimdi şöyle söyleyeyim, mesela filo dönüşümü dediniz, aslında bizim de hedeflerimizden bir tanesi o. 3800 aracımız var, bunları kademeli olarak önümüzdeki dönemde elektrikli araçlara döndürmeyi planlıyoruz. Ama hız dediniz, çok küçük bir şiirden alıntı yapacağım Ahmet Arif'in. Diyor ki 1929 baharı da geç gelmemiş miydi memleketimize diye. Bu geç gelmeyecek. Yani bu konu, e-mobilite konusu önümüzdeki 5 yılın en önemli trend konusu. Şu an Türkiye'ye baktığınızda pandeminin etkilerini de bir tarafa koyarsak 7000'e yakın araç var elektrikli. Ve son 3 aydaki satış aylık 1000 tane araç satılıyor elektrikli. Bu 10.000 bir dahaki yıl 30-35 bine gelecek ve o hızla devam edeceğini düşünüyoruz. O yüzden hani bekleyelim daha sonra bakarız. Böyle bir şansımız yok. Bugün aynı zamanda elektrikli araçlar deyince bunun tek başına elektrikli araçtan oluşmuyor. Şarj operatörleri hikayesi var bunun. Bunun bir kapasite hikayesi var, şebekeyle bağlantısı var. O yüzden konular öyle hani tek araç satılarak yapılabilecek bir şey değil. Bunlar hani şeye de dönsün istemem, bir dilemmaya dönsün istemem. Ama hepsini beraber düşünmemiz lazım.
Hı hı.
Yani şebekesini, enerji talebini, araç talebini, bunların hepsi beraber ortak kararlarla yürüyecek şeyler.
Peki mobilite için mesela ne söylenebilir? Yani önümüzdeki dönemde mobilitenin daha da fazla artacağı, elektrik sarfiyatı işte zaten az önce de hani vurguladığınız Türkiye'nin nüfus olarak da zaten artışıyla birlikte elektrik ihtiyacı da artacak.
Doğrudur. Doğrudur.
Ne dersiniz?
Hatta şöyle bakarsanız 2000'lerden hatta 1980'lerden enerji hikayesinin çok yükseldiği yerler Türkiye'de. 81 ilde 40 bin köye kadar elektriğin gittiği dönem 1980. Ki o dönemden bugüne kadar geldiğimizde bu anlamda enerjinin tüketimi, talebi aslında sanayinin ve ekonominin de trigger haline gelmiş.
Hı hı.
Yani şunu gözlemleyebiliyorsunuz. Eğer bir ki çeyrekte bir açıklanan rakamlar bunlar ama enerji tüketimine, talebine baktığınızda endüstrinin görebiliyorsunuz. Türkiye büyüyor mu, küçülüyor mu? Ya bu kadar önemli bir gösterge. Şimdi oradan baktığınızda biraz önce söyledim. Yani Kaliforniya'daki örnek aslında yarın öbür gün bizim de karşımıza çıkacak şey. Bugünden onların da planını yapmak lazım. Yani bizim normalde talebimiz %2, 3, 4 büyür her yıl. Türkiye olarak baktığımızda normal giden bir ekonomik dönem. Yani pandemiye ayrı tutalım.
Buna ilave de kabaca o %30 geldiğinde 2030'a kadar aslında %13'lük daha ilave gelecek. Bu da her yıl aslında %2 daha ilave demek. Bu talebin de karşılanması aslında taraflar da bunu hem dediğim gibi düzenleyiciler ve politika yapıcılar bunlarla ilgili planları yapıyorlar. Bunları da gözlüyoruz. Hatta bunların içerisine katılıyoruz demem lazım. Özellikle Sanayi Teknoloji Bakanlığı, Enerji Bakanlığı ve EPDK'nın da burada çalışmaları olduğunu biliyoruz. Bizzat da katkı sağlıyoruz.
Dolayısıyla dönüşüm kaçınılmaz.
Kaçınılmaz.
Önümüzdeki dönemde de hızlanacağını da varsayarsak şirketler buraya daha fazla odaklanacak gibi gözüküyor.
Evet. Doğrudur.
Siz de daha iyi bir gelecek değil mi sloganıyla bu alanda kesinlikle yatırımlarda devam ediyor.
Kesinlikle. Herkes için daha iyi gelecek.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Gözde Hanım.
Ayağınıza sağlık geldiğiniz için. Murat Pınar'ı ağırladık efendim. Enerjisa CEO'su bugün Bloomberg HT'de Elektrik 4.0'da diyelim ve programımızı noktalayalım. Önümüzdeki hafta yine farklı konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Hoşçakalın.